Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda birlikteyiz. Daha önce de bahsettiğim gibi, daha önce bir videoda yapmıştım. Asgari ücretle borsada milyoner olmak mümkün mü diye, hatırladığınız kadarıyla izlediyseniz tabii, izlemediyseniz de gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Orada nasıl bir stratejiyle asgari ücretle borsada milyoner olunabilirin bir projeksiyonunu yapmıştık. Şimdi bu projeksiyonu real time verilerle takip etme zamanı geldi. Bahsetmiştim bunun bir takibini yapacağız diye. Yaptığım analizler sonucunda 10 tane hisse belirledim portföy için. Bu asgari ücretle alınacak hisseler. Bu hisselerden eşit bir dağıtımla bir portföy yapılacak ve bu portföyün yıllar içerisinde nasıl bir performans gösterdiğini takip edeceğiz. Tabii ki bu her bir hissenin belli hedefleri var. O hedeflere gelirse, erken gelirse satma durumumuz da olacak. Başka bir hisse aramaya moduna girebiliriz. Ama şu an için bu hisseler potansiyel vaat ettiğini düşünüyorum. Bazıları tabii ki bu sene için potansiyel vaat ediyor. Bazıları da önümüzdeki senelerde yüksek büyümeler gerçekleştireceği için erkenden bu seneden fiyatlanabileceği için portföyüme aldım. Portföy bu gördüğünüz gibi bu 10 hisseden oluşuyor ve ilk alımımızı 5400 lira gibi bir parayla şurada gördüğünüz hisselerden gerçekleştirdik. Ama ilk alım olduğu için biraz portföy dağılımını değişik yaptım. Daha çok potansiyel vaat ettiğini ve ucuz kaldığını düşündüğüm hisseleri daha önceden almak istedim. 10 hisseye dağıtmadım ilk süreçte parayı. İlk önce bir 4 ya da 5 şurada bakacak olursak Yataş'ı, DGNMO'yu, Pegasus'u, sonra Yunsa'yı ve Tap Gıda'yı aldık. Tap Gıda sadece bir tane aldım. Aslında o bayağı düşük kaldı. 4 hisseye dağıttık diyebiliriz parayı. 5. de Tap Gıda. Şimdi yeni gelecek, önümüzdeki ay gelecek benzeri bir parayla 5400 gibi yine diğer hisselerimizi alıp bu tüm hisselerden oluşan portföyü tamamlamış olacağız. Şimdi bu hisseleri neden seçtiğime dair hedef fiyatları görmek için şuradaki hisse değerleme şeyine geçiyoruz. Burada da yine gördüğünüz gibi o hisseler de var, başka hisseler de var. 1 yıllık, 5 yıllık ve 11 yıllık nasıl bir potansiyel vaat ettiğine dair bir projeksiyon yapıyoruz. İlk önce evet, YEOTK var mıydı bizim hisselerimizde? Var. Evet, o zaman şu YEOTK'ten. Aslında YEOTK'in de şeyini yapmıştık ama videosunu kanalda var. Bence ona değinme geçebiliriz. DGNMO, Doğanlar Mobilya. Bu şirketin nasıl bir potansiyel vaat ettiğini buradaki tablodan bakacağız. İlk hissede bir daha bu tabloyu biraz anlatayım. Sonrakilerde sadece hisseleri gösterip geçebiliriz. Bu hedef fiyat projeksiyonu iki senaryo üzerine oluşturulmakta. Net kar senaryosu ve dağıtılan kar senaryosu ve bunların da her birisine üçer senaryo yapıldı. Malumunuz bu videolar, daha doğrusu bu projeksiyon Yaşar Erdinç hocamıza ait rahmetli. Onun verdiği eğitimlerden alındı. Ve burada bizim bazı ilavelerimiz oldu. Ona göre Ve bu hale getirildi. Bu senaryolardan bu net kar senaryosunda bir yıllık net kar tahmini yapıldı. 2024 için nasıl bir net kar elde eder diye bir tahmin yaptık. Sonra yine 2025 ve devamındaki seneler için benzeri bir tahminler yapıldı. Bu net karın ikinci senaryosunda bu yaptığımız tahminin 4'te 3'ü kadar kar edebileceğini, üçüncü senaryoda ise yaptığımız tahminin yarısı kadar kar edebileceği varsayıldı. Yine dağıtım oranlarında da birinci senaryoda net kar dağıtımının birinci senaryosunda yapılan net karın %20'sini dağıtacağı varsaydık. İkinci senaryoda %10'u dağıtacağını varsaydık ve üçüncü senaryoda da hiç dağıtmayacağını, kar dağıtmayacağını varsaydık. Şimdi burada en makul olan, zaten bunu bir tahmin yaptığımız için hani beklentimiz bu yönde. Dolayısıyla hedef fiyatlarının görmek istiyorsak net kar noktasında birinci senaryoyu aktif ettik burada. Dağıtım noktasında da yine kar dağıtımı düzenli, çünkü her sene burada %20 dağıtacağını söylesek böyle bir yani garanti veremeyiz. Ondan dolayı en azından %10 gibi bir kar dağıtabilir tarzında bir senaryo aktif ettik bizim bu hedef fiyatlamamızda. Bunu da 2 olarak yazdık gördüğünüz gibi şu ikinci senaryo. Ve bunların sonucunda yıllara göre hisselerin hedef fiyatları. Hedef fiyatlarda yine gördüğünüz gibi PDD'ye göre bir hedef fiyat söz konusu. FK'ya göre bir hedef fiyat söz konusu. Burada PDD'ye göre hedef fiyat 2 PDD, yani bir hisse 2 PDD ile değerlenseydi ederi ne olurdu'nun fiyatı bu. Yani bu verilerle, bu net karla, bu öz kaynakla 2 PDD ile değerlense fiyatı ne olurdu'nun sonucu bu. Yine FK 10 olsaydı, yani böyle bir kar gerçekleştirdikten sonra bu şirkete 10 FK verecek olsa piyasa o şirkete, bu sefer piyasa değeri üzerinden bunun bir hissesinin fiyatı ne kadar olurdu'nun fiyatlamasını çıkardık. Bir de öz kaynak karlılığına göre, malumunuz genellikle şirketlerin PDD'leri öz kaynak karlılığıyla ciddi anlamda ilişki içinde oluyor. Yüksek öz kaynağı karlılığı olan şirketler yüksek değerlenirken, yüksek PDD DDD oranıyla değerlenirken düşük öz kaynak karlılığı olan şirketler düşük PDD DDD oranıyla değerlenmektedir. Bir de buna göre bir değerleme yaptık. Yani öz kaynak karlılığına göre bir PDD değeri almış olsaydı bu şirket piyasada nasıl bir fiyata ulaşırdı? Şimdi tüm bunların bir de ortalamasını aldık. Hem PDD'nin 2 olduğu varsayım, hem FK'nın 10 olduğu varsayım, hem de PDD'nin öz kaynak karlılığına paralel bir oranda değerleneceğinde edinebileceği, ulaşabileceği bir fiyat varsayımının toplamının ortalaması alınarak bir fiyat çıkarıldı. Buna göre gördüğünüz gibi Doğanlar Mobilya'nın 2024 fiyat beklentisi, bu karlar gerçekleşirse tabii ki 2024'te 750 milyon TL kar edebilirse 25 civarında oluyor. Bu şekilde diğer senelere göre de fiyat aynı şekilde işte öz kaynak düştüğü için bu kar burada sabit kalıyor. Öz kaynakla arttığı için bu sefer öz kaynak karlılığından doğan fiyat düştüğü için bunun ortalaması da düşüyor. Ama sonra yine yavaş yavaş fiyat toparlıyor ve yıllara göre en son gördüğünüz gibi 2035'te 32 lira gibi fiyat ederi oluyor. Şimdi bu kadar uzun vadeli projeksiyon aslında Yani biz yapıyoruz ama bunu takip etmek için bundan sonra bu şeyde nasıl yapacağız? Diyelim ki 2024'te biz böyle bir tahmin yaptık. İlk çeyrekte gelen net kâra göre yine bu revize edeceğiz mesela yıllık net kârı ya da şirket kendi bir projeksiyon açıklar. Biz işte 2024'te şöyle bir kar beklentimiz var. O zaman ona göre bir rakam yazarız bura. Yine 2025 için, 2026 için buna göre şirketin yönlendirmesi ya da bizim şirketin o gerçekleştirdiği çeyreksel kardan yola çıkarak seneyi nasıl kapatacağı üzerine varsayım oluşturarak buraya kar rakamını yazıp burada çok rahat bir şekilde bu şirketin ederini bulabiliriz. Şu kıstaslara nazaran, yani PDD, FK ve öz sermaye karlılığı dikkate alındığında. Şu anki varsayımız 750 milyon TL kar edeceği ve bunun eğer böyle bir kâra ulaşırsa da 25 lira fiyat ederi olduğu üzerine. DGNM bu şekilde gördüğünüz gibi. Bizim diğer bir şeyi Tap Gıda'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Portföyümüze aldığımız hisse. Tap Gıda için de 2024'te gördüğünüz gibi 3.3 milyarlık, neredeyse 3.4 milyarlık bir net kar beklentisi oluşturduk. Ha, bu arada bu beklentileri şeyden yola çıkarak yaptık. Bu Tap Gıda'nın fiyat tespit raporundaki FAVÖK'ten yola çıkarak bu net kar beklentilerini oluşturduk. Dolayısıyla bunlar daha şu 2028 yanlış hatırlamıyorsam 2028'e kadar buradaki şeyler daha veriye dayalı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü biz kendi bireysel tahminimiz değil, fiyat tespit şirketinin yaptığı değerlendirme bunlar. Dolayısıyla bunlar daha şu 2028'e kadar yanlış hatırlamıyorsam daha gerçekçi rakamlar olabilir. Ondan sonra gördüğünüz gibi zaten sabit tutmuşum rakamları, yani 2028'e kadar yapılan tahmin, hatta 2027'ye kadar da olabilir. Ondan sonraki tahminleri bunun üzerine sabit tutmuşum. Çünkü bir şeyimiz yok, yani bir değerlendirme ölçütümüz yok. Onun için ancak hani bu karı edeceğini, bu karı sürekli edeceğini varsayabiliriz ancak. Buna da bu kar tahmininden yola çıkarak fiyatlama yaptığımızda gördüğünüz gibi 2024 fiyatı bu 3 değerleme yöntemine göre 171, 2025 217, 2026 291 bu şekilde gidiyor. Ta şu 512 2035 yılındaki fiyat beklentisi. Dediğim gibi buraya kadar gitmemize gerek yok. Şu 2-3 yıldaki şeyler tahminlerden daha yola çıkarak potansiyel vaat ettiğini görebiliyoruz. Ona göre de portföyümüze dahil ettik. Zaten gördüğünüz gibi dahil ettiğimizden beri %8 gibi bir kar sağlamış. Yani portföye bu analizin yapıldığı gün bunun fiyatı şurada gördüğünüz mavi yerde gördüğünüz rakam. Bunun güncel fiyatı da şurası ve ona göre nasıl bir kar kazandırdığını da burada görebilirsiniz. Bir diğer hissesi portföyümüzün Yataş. Yataş'a geliyoruz. Yataş için de aslında piyasaya göre biraz daha şey yaptım galiba buna biraz. Çünkü analiz raporları Yataş'a çok daha yüksek potansiyel vaat ediyor 2024 için. Belki benim kar beklentim biraz daha muhafazakar kalmış olabilir. Ben hani o raporları sadece fiyat beklentisini potansiyelinden haberim var ama detaylı okumadığım için kar tahminlerini buraya çok yansıtmadım. Sadece 2023'teki gösterdiği performansa göre 2024'te bir kar tahmini yaptım. Ondan sonra 2025 ve 2026. 2026'dan sonra da sabit bir kar tahmini sürdürdüm. 1 milyar gibi kar edeceği varsaydım. 2024'te ise 500 milyonluk bir kar. Eğer bunun üzerine gelirse buradaki beklentiden çok daha yüksek fiyat eder. Bu civarda gelirse de böyle bir fiyat ederi olduğunu düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi bu tahmin edilen kar ve öz sermaye üzerinden, öz varlık üzerinden bir hesaplama yapıldı ve 2024 için 35 lira gibi bir hedef fiyata ulaşmış olduk. 2025'te 51, bu şekilde artarak gidiyor Yataş'ın hedef fiyatı. Zaten Yataş'ı burada analiz ettiğimiz günden beri %21'lik bir yükseliş kaydetti. Bunu da belirtmiş olayım. Sonrasında bizim Yunsa'mız vardı galiba portföyümüzde. Yunsa'da da 750 milyonluk bir kar beklentisi, kar tahmini yaptık. 2026'da da 1 milyar yapsın dedik. 2024-25'te 750 milyon civarında devam edeceğini varsaydık ve bu varsayımlar üzerinden Yunsa için de 130 lira civarında bir 2024 hedef fiyatı çıkıyor. Dolayısıyla gayet makul bir kar beklentisi, potansiyel vaat ettiğini söyleyebiliriz Yunsa'nın da. Bundan dolayı Yunsa'yı da portföyümüze dahil ettik. Bir sonraki şirketimiz Pegasus. Yine bunun üzerine yeteri kadar aracı kurumlar rapor yazıyor. Onların beklentileri de %40 ile %80 arasında bir beklenti değişiyor Pegasus'ta 2024 hedef fiyat noktasında ve bizim yaptığımız şey de analizlerde de benzeri bir sonuç çıktığını söyleyebiliriz. Şu anki fiyatı gördüğünüz gibi 740 lira. 2024 hedef fiyatımız 1219 lira gibi bir fiyat çıkıyor. Bu 12 milyarlık kar beklentisiyle 2024 için 12 milyarlık bir kar beklentisiyle böyle bir hedef fiyat çıkıyor. Siz tabii ki kendi kar beklentinize göre bu tabloyu oluşturup yine kendi hedef fiyatınızı belirleyebilirsiniz. Bu bizim yaptığımız bir beklenti ve buna göre bir hedef fiyat oluşumu tabii ki. Pegasus da bu şekilde. Diğer, evet, Fonet varmış. EKOS varmış. Bakalım burada Fonet'e geldik şurada. Evet, Fonet. Şimdi bazı hisseler şeyi yüksek oranda, halka açıklık oranı. Fonet'te yanlış hatırlamıyorsam böyle şirketlerden bilmiyorum %60 %80 o civarda bir halka açıklık oranı olabilir Fonet'te. Ondan dolayı çok sert hareketler yapar. Onun için dediğim gibi kesinlikle bu hisseleri hiçbirisine portföyde %10'dan fazla yer vermemeniz gerekir. Eşit bir şekilde dağıttığında sert hareketlerde portföyünüz çok kötü etkilenmez. Olumsuz anlamda sert hareket yaparsa, ama yaptığı karlardan hareketle ciddi bir yükseliş beklentisi vaat ettiğini söyleyebiliriz. Şu anki fiyatı 8 lirayken bu değerlendirmelere göre 2024'te hak ettiği fiyat 26 lira olabilir diyoruz. Yani 100 milyon kar 2024'te yaparsa tabii ki. Bu da Fonet için beklentilerimiz. Oylum vardı galiba. Evet, Oylum da varmış. Oylum'a da bakalım. Oylum'da da yine 140 milyon liralık bir net kar beklentisi oluşturduk ve bu beklenti çerçevesinde hedef fiyatı 17 lira oluyor. Şu anki fiyatı 9 lira. Zaten biz bu analiz yaptığımızda 8.75'miş, 71'miş ve ona göre de zaten %5 bir kar da görünüyor bu tabloyu yaptığımız günden bugüne ve ileri yönelik de hala potansiyel vaat ettiğini söyleyebiliriz Oylum'un. Oylum'un da yine yanlış hatırlamıyorsam halka açıklık oranı yüksek ve piyasa değeri küçük bir şirket. Ondan dolayı burada da sert hareketler olabilir. Onu gözden kaçırmamak lazım. EKOS, Arzum vardı galiba bir diğer şirket. Arzum biraz dönemsel, yine bu da küçük sermayeli şirket. Burada da sert hareketler olabilir. Bunu unutmayın. Arzum için 200 milyonluk bir net kar beklentisi oluşturduk 2024 için. Bu beklenti çerçevesinde hedef fiyatı 64 lira oluyor. Şu anki fiyatı ise 35 lira.
Arzum'un. Tabii bu beklenti gerçekleşirse siz de kendi analizinizi yapıp eğer net kar beklentiniz bu şekildeyse o zaman şu PDD, FK ve öz sermaye karlılığına göre böyle bir hedef değere ulaştığımızı söyleyebiliriz. Arzum'u da 34 liradan incelemişiz. 35'e gelmiş. Orada da %4'lük bir prim söz konusu şu ana kadar. Bir diğer hissemiz EKOS. EKOS'u daha önce de galiba bir videoda yaptım. Orada da potansiyel vaat ettiğini uzun dönemde söylemiştik tabii. Ama 2024 için bir potansiyel görünmüyor. Ama bazı bu özellikle enerji şirketleri ileriye yönelik beklentiler iyi olduğu için, büyümeler yüksek olduğu için çok önceden fiyatlanıyor. EKOS da bunlardan birisi. Yeni halka arz oldu. Potansiyellerine baktığımızda gördüğünüz gibi aslında bugün 2024'ün ederi EKOS'un 14 lira görünüyor. Ama 2025'e geldiğimizde bu hisse değerleme fiyat tespit raporundaki FAVÖK'ten yola çıkarak bir kar senaryosu oluşturduğumuzda karı ikiye katladığını varsayıyoruz. Böyle bir varsayımda da gördüğünüz gibi hedef fiyat 147 lira oluyor. Yani şu ana göre neredeyse 3 kat potansiyel vaat ediyor. Şu anki fiyatı kaç? 59 lira, 3 kat diyelim, 2,5 kat diyelim. Ama 53 liradan analiz etmişiz. Bu da şu ana kadar zaten %11'lik bir yükseliş sergilemiş görünüyor. Bu da bu şekilde. Başka bir hisse kaldı mı hemen bir bakalım. Tabgıda, Ekos, Yunsa, Fonet, Pegasus, DGNM'ye baktık, Arzu Oynum'a baktık, Yataş'a, YOT'ye baktık. YOTK dediğim gibi burada bakmadık. Daha önceki videodan, YOT'ye özel videodan ulaşabilirsiniz. Bu portföyü bu şekilde sürekli eklediğimiz paraları şurada gördüğünüz gibi sermaye arttırma şeklinde tarihi de yazıyor. 22.01'de başladık. Biz bu portföye her ne kadar para eklediğimizde buraya yazacağız. Bu parayla hangi hisseler kaç tane ve kaç fiyattan aldığımızda buralara yazacağız. Sonra bu tarihten bu yana BIST'in getirisi ve BIST'e nazaran portföyün getirisi ve portföyün kendi başına bağımsız getirisi tarzında gördüğünüz gibi şu an güncel olarak rakam oynuyor zaten. Çünkü güncel fiyatlarına göre getirisi etkileniyor. Bir hafta olmadan %10'luk bir getiriye ulaşmış. Çok iyi bir rakam ve bu da BIST'te %6.8'lik bir fark atmış. İnşallah senenin sonuna kadar böyle devam eder bizim bu portföyümüz. Sene sonuna kadar bu portföye para ekleyeceğiz. Bunu sadece size bir örnek olsun diye yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Siz hani bir video çektik, bir iddiada bulunduk ve bu iddianın takipçisiyiz ve mümkün mü değil mi onun testini yapacağız. Ben inanıyorum, zaten biliyorsunuz ki o videoda %50 yıllık %50 kar zaten getirsek bize o videoda gösterdiğimiz hedeflere ulaşmak için yetiyordu. Gördüğünüz gibi bir yıllık beklentinin 5'te 1 yani %20'sini neredeyse bir haftada edindik. Dolayısıyla orada bahsettiğimiz beklentiler uçuk kaçık ya da ulaşılmaz hedefler değil, gayet ulaşabilir olduğunu düşünüyorum ve bunu burada hep beraber canlı verilerle takip edeceğiz. Sonraki şeylerde ben Buradaki hisseler sadece buraya yazdığım gibisinden olmasın diye gerçekten Kuveyt Türk hesabımda aldığım hisselerden oluşturduğum portföyün ismini de sizle paylaşacağım. Oradan da gerçekten böyle bir takibin yapıldığını görebilirsiniz. Bu video bu kadar. Belki biraz uzun oldu ama bu ilk, dediğim gibi ilk video olduğu için biraz hisseler üzerine durduk. Bundan sonra sadece yeni para eklediğimizde sadece bu sayfada bu portföydeki gelişimi göstermek için belki 3 dakika 2 dakika bile yetebilir bize. Bu şekilde her ay eğer hisse değişikliği söz konusu olursa onu da belirtecek şekilde her ay yeni video çekeceğim bu portföy takibiyle ilgili. Takipte kalın. Bence imkan yapın. Bir şekilde biriktirin. Çok değil. Asgari ücretin %15'i gibi parayı biriktireceksiniz aylık ve bu benim portföyüm. Siz de kendi incelemelerinizi yapıp kendi portföyünüzü oluşturabilirsiniz. Buradaki hisseleri de inceleyebilirsiniz. Eğer sizin için de makul görürse buradaki portföyü de takip edebilirsiniz. Artık bu sizin değerlendirmelerinize kalmış ama ben inanıyorum ki sonuç güzel olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Video ile ilgili beğeni atmayı ve yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.